Arin sütünü içiyor musun? Aferin sana. İçtin mi sütünü? Ne yaptın sen buraya? Şu hale bak. Ne yaptın? Sütünü hep dökmüşsün. Şu haline bak. <gasps> Ne yaptın buraya Arin? Niye döktün? Neden döktün? İç bakayım iç. Hepsini yere dökmüşsün. Dur peçete getireyim dur. Dur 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 anneciğim, ne yaptın sen buraya? Akıllı akıllı otur dedim. Kekini ve sütünü ye dedim Arin sana. Sütünü içersin dedim. Hepsini dökmüşsün. <gasps> Ne yaptın? Sil sil, aferin sana, sil. Bakayım. <gasps> Ağzını da sil. Ağzını sil. Ağzını cici yap. Ah Arin, ah yine yaptın yapacağını, ah. Kalmış mı içinde? İç. İnanmıyorum sana, inanmıyorum sana. Ver onu, ver, ver. Ver bana. Dökme, iç, dökme, iç. İç, hemen banyoya gidiyoruz, tamam mı? Bit, tamam mı? Hayır, gitme bir yere, gitme bir yere, gitme bir yere, hayır. Koş banyoya gidiyoruz, koş. Koş, çıp çıp yapacağız, koş. Koş, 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 ne yaptın sen, koş. Çıp çıp yapacağız, hadi. Çıpıcı yaptın, tertemiz oldun, gel.
Evet, aşkım ne güzel temizlendim.
Gel, hadi gel şimdi cicilerini giydireceğiz, gel.
Anne.
Bıcı bıcı bitti. Bitti değil mi bıcı bıcı? Arin gel, gel cicilerini giydireceğiz. Bakayım senin kulaklarına. Ay çok tatlı bir tavşancık varmış. Bıcı bıcı bitti mi? Bitti, alkış. Alkış. Hadi gel. Gel anneciğim, gel. Gel cicilerini giydireceğiz, gel.
Çok komik olmuş bile.
Çok tatlı olmuş. Gel, al saçlarını tara. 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 Aferin tara. Bak çok tatlı oldun. Bir daha kendini kirletmeyeceksin, tamam mı Arin? Hadi tara saçlarını, sonra kurutacağız. Bak. Gel. Aferin sana. Tara. Gel şimdi kurutalım. Al. Al kurutalım. Gel.
Gel ben yapayım gel. Aferin sana. Aferin benim kızıma. Gel. Bakayım. Çok güzel oldu Arin. Çok tatlı oldun gel. Gel şurayı da tarayalım gel. Oldu.